Herkese merhaba. Farming Simulator yirmi ikinin FarmCon yirmi birdeki ikinci akşamında oynanış videosu ortaya çıktı. Direkt canlı bir şekilde oynamışlar, öyle bir görüntü koymuşlar yayına. Aslında bunlar önceden çekilmiş görüntüler, öyle diyelim. Şimdi oyunu net olarak aslında yeniliklerini görüyoruz. Yeni animasyonları, yeni irili ufaklı böyle özellikleri, gerçekçilik katan iyileştirmeleri gördük. Ama daha bitmedi çünkü yani bu kadar değil aslında oyun. Yenilikler bunlar ilk aşamada ama daha birçok şeyi görmedik. Hani burada bu kadar şey yapıldıysa diğer kısımlarda da bir sürü iyileşme yapılmıştır ama genel olarak oyun nasıl olduğunu artık biliyoruz. Yani biliyoruz gerçekten. Mesela şu görüntü şu an mesela parlakslı araziyi görüyorsunuz. Taşları, çakılları üç D olarak görüyorsunuz. Hani iyileştirilen çimenleri, yeşillikleri görüyorsunuz ve yeni gelen John Deere traktörünü görüyorsunuz. Düz vites desteği var. Yani düz vitesle artık kullanabiliyoruz traktör ya da işte düz vitesin olduğu eski makineleri ya da farklı makineleri, ağır makineleri. Onun dışında otomatik desteği de var zaten. Otomatik olarak da kullanabilirsiniz. Fark etmez ama. Gamepad'le oynadıkları için düz vitesi göstermediler. Hatta sesler de mesela şimdi bu akşam tanıtılacak. Onu da yine yarın bakarız. Şimdi ben sırasıyla buradan başlayalım. Burada bu kalite kontrol takımının lideri vardı yayında. Bir de bu gameplay developer var, Stephen. Onlar tanıttılar. İşte bunlar yeni ekran görüntü. Mesela hayvanların animasyonları iyileştirilmiş. Hani ilk görüntülerde bir dil çıkarma olayı vardı. Ama cinsler falan böyle ayrıntılı şeyleri göremedik. Henüz yok. Yani net olarak tanıtmadı. Zaten hayvancılık F S yirmi ikide nasıl olacak ya da şu şu özellik nasıl olacak şeklindeki tanıtım yazılı devam edecek daha sonra. FarmCon'da belli başlı merak edilen bütün hani aslında daha doğrusu şey ilk büyük yenilikler tanıtılıyor. Önemli olan yenilikler tanıtılıyor. Mevsimler, üretim zinciri gibi şeyler. Bu arada üretim zinciri net olarak görüyoruz ama bayağı önemli bir hale getirmişler artık oyunda. Yani önemli bir özellik o da. Öyle olmuş. İlk videoda bize ne gösteriyor biliyor musunuz? İyileşmiş yeşillikler ve ekinlerin dinamik rüzgar reaksiyonu. Rüzgardan sallanma olayı var ya ekinlerde. F S iki bin sekizde mesela ilk gördüğümüz zamanlarda çok yıllar önce büyülenmiştik ama şimdi onu biraz daha doğru yapmışlar. Rüzgar yöne göre, rüzgarın estiği yöne göre sallanabiliyor, esebiliyor. Estiğinde rüzgar işte ekinler, mahsuller sallanabiliyorlar. Onu daha dinamik yapmışlar. Aynı şekilde yapmıyor hareketleri. Parallax Occlusion Mapping efektlerini zemindeki yani dokulara uygulamışlar. Onları gösteriyorlar. Yeni lastik markası Continental var. Onu gösteriyorlar. Otomatik Header Tilt Height kontrolü var. Şey, otomatik olarak tablanın eğim, eğimi ve yüksekliği ayarlanabiliyor. Engebeli araziyi gördüğünde falan aşağı doğru yukarı doğru gidiyorsunuz. Ona göre ayarlayabiliyor arazide. Düz vites zaten var. İyileşmiş animasyon ve sesler var. Şimdi videoyu burada başlatalım hemen.
Dig right into it, Stefan.
Burada ilk olarak burada direkt girişte başlıyorlar.
Uh, what's the first thing we, we want to talk about today? Uh, grass and that's then uh, more uh, free driving, because we had the same thing in the field as well.
Yakın olarak bakarsanız hani zaten görüyorsunuz hani ne kadar daha iyi olduğunu. Arazi de aynı şekilde parlak etkileniyor ama şu an tabi yeni gelen buğday dokuları var artık.
Yeah, uh, you don't see it here
Hani birçok ürünün, birçok mahsulün ve ekinin yerdeki bitki örtüsüyle beraber komple böyle hani değişikliğe, değişime girdiğini görüyorsunuz. Buğday değiştirmiş mesela. Daha güzel görünüyor, daha iyi görünüyor. Ve buğday sonrası, hasat sonrası çıkan o saman falan o kökler de burada duruyor ve hatta lastik izi daha da iyi olmuş. Yani onu da iyileştirmişler. Burada net olarak tabi göremezsin.
uh, fields.
Oyun içi görüntüye geçse de sonuçta bir video kaydı.
But later on, um, I
tam olarak karşımızda olması ya da ekran görüntüsü olması gerekiyor ama parallax'lı olanlar gerçekten fark ediliyor.
Well, and also
Bunu zaten bir önceki videoda göstermiştik.
um,
Bu buğdayı gösteriyor şu an burada.
here, and also
Yeni buğday. Arayüzde böyle haritayı da yuvarlak yapmış. Yani konum işareti simgesine benzetmişler olayı.
and uh, you see it also um,
Bunları direkt geçeceğim.
vibrant.
Biçer dövere geliyor.
Yeah, yeah. Like little waves and
Biçer döverde şimdi burada rüzgardan bahsediyor bu arada dediğim olay. Yani mahsulün bu sallanma olayı rüzgarın yönüne bağlı olmuş.
it's yeah, it's hard. I think yeah, some foliage see
Ve yine bak buradaki partikülleri görüyorsunuz, efektleri. Hani ilk görüntüler demiştik ya, böyle umarız hani görsel efektlerde, partikül efektlerinde F S yirmi ikide bir şeyler daha iyi olur. En azından dinamik arazi bize vermiyorlar ama bunu versinler. İstediğim şeyleri alıyorum sanırım, yani öyle görünüyor. Çünkü üç videoda bak, bu yayındaki videolara baktığımızda gerçekten partikül efektlerde iyileşmeler ve yenilikler var. üç D gibi gösterme olayını başarmışlar. Daha iyi olmuş, yenilenmişler. Kültivatör mesela tarlayı sürerken de çıkan o toprak kıvamında bir şey vardır yani efekt. Onu değiştirmişler. Hatta daha farklı olaylar da var kültivatör tarafında sürülmüş tarladan geçerken, yani hasat edilmiş tarladan sonraki işlemde.
Intensity. And also
Şimdi oyun içi görüntü otomatik vites zaten sağda, düz vites hemen üstünde. Bu otomatik vites yani C V T dedikleri, yani C V T diyelim ya da öyle bir şey diyelim. Ya da işte artık biçer döver nasılsa ona göre şanzıman değişiyorsa burada da aynı şekilde değişecek. Ama kullanışı tam olarak biliyorsun gamepad ile oynuyorlar ve yani klavye kontrolüne ayrıntılı bir yazı gelir bu özellikle, yani düz vites geçişlerine bir yazı gelir. Şimdi araziyi görüyorsunuz, gidecek muhtemelen birazdan.
Yeah, exactly. It looks real work. Yeah. <laughs>
Şimdi saman çıkmaya başlayacak, daha doğrusu yani şey olarak, yani saman derken saman, bu partikülleri görüyorsunuz.
So that's that's new.
Şu an daha böyle dolu ve üç D canlı bir şekilde dökülüyor toprağa.
Uh, some of you might but uh, we
Toprağa dökülen kadar üç D bir ortam yaratılmış orada, üç D bir efekt yaratılmış.
um, effects here in the back. So the straw that's coming out of the combine. So it looks uh, more uh, now.
Onu övüyorlar. Ön tarafta da aynı şekilde biçer döverin tablasına da o biçe, biçe, biçerin hani biçerkenki o efekt, asadı ürünü içeri alırkenki o efekt iyileştirilmiş, değiştirilmiş ve farklı tablolarda farklı efektler varmış.
Before it was only a three texture scrolling over it, but now it's really particles that's coming out of
Yani tam buradan fark edemezsin bu olayı ama hani işte bunlar oyun geldiğinde çıkar oyun, bakarsın oynarken fark edebileceğin ufak tefek iyileştirmeler ve yenilikler olur.
Yeah. Back, so
Ve böyle de yaptıkça adamlar gerçekçi oluyor bu adımlar.
yeah. And also have kind of, yeah,
Mesela bak lastik izlerini görüyorsun şu an ekil şey olarak yani sürülmüş ya da bir hani hasat edilmiş bir araziden sonra üzerinden geçerken o kalan kısımları orada güzel bir lastik izi çıkıyor. Bunları yine iyileştireceklerdir çünkü bunlar modlarını yaptılar F S on dokuzda hep.
also similar improve uh, uh, coming
Bak burada da yine aynı şeyi gösteriyor. Mesela Ketnet Crafts'ın bu animasyon çok iyidir.
header, mm-hmm.
Güzeldir, gerçekçidir.
Feed it into the combine harvester.
Burada da işte nasıl göreceğiz bilmiyorum. Yine performanstır, optimizasyon derken her şey kaçıyor biliyorsunuz.
And there we got also different different thing specific.
Sınırlı oluyor. Burada da otomatik, yani bu biçer döver tablasının otomatik eğim ve yükseklik kontrolünden bahsediyorlar. İşte Alpine gibi bir haritada mesela biçerken ona göre o öndeki biçer döver tablası aşağı yukarı otomatik bir şekilde kontrol edilebilecek. Bunlarla ilgili çeşitli iyileştirilen mod, yani iyileştirme getiren modlar vardı F S on dokuzun mod hub'ında. Bu arada mod hub'da artık eğer oturumda ben mod hub modlarını kullanıyorsam sadece birisi benim oturuma girip onda eksik mod varsa mesela otomatik olarak mod hub'taysa o mod otomatik olarak ona indirilecekmiş artık. O kişi direkt otomatik olarak yani Alt taba geçmeden, masa üstüne dönmeden, başka bir yerden oyunu kapatıp indirmeden modları o modda indir, indirebilecek otomatik olarak. Bu güzel bir şey ama mod hub'ın dışındaysa o modu kurduğunuz mod, mod hub'da değilse çıkıp girmek hani yine öyle o şekilde kurmak zorunda. Ama mod hub'daysa otomatik olarak inecek. Yani Steam Atölye'deki mantık diyelim. Şimdi burada biçer dövere göre ben yine lastik izlerini görüyorsunuz. Biçer döver boşaltıyor şurada.
Let's just
Yine dediğim gibi ışıklar, renk paleti, gölgelendirmeler, yansımalar, parlamalar F S yirmi ikide daha doğru ve daha gerçekçi olmuş, daha iyi duruyor.
do the on.
Farkını artık anlıyorsunuz yani diğer oyundan.
Some
Burada Rudolf markasının Alman bir römork markası. Bunun e, römorkları geliyor. Yani başlangıçta zaten bunlar olacak herhalde. Bu Amerikan haritasında şu anki bu araçlar, makineler bize verilecek.
uh, yeah, and pretty nice wheels
Burada Continental lastiklerden bahsediyorlar. Continental lastikler ilk kez seride yer alacak.
as well. Um, these yet also got uh,
E, şimdi bu arada manuel bağlama olayı vallahi ben bir şey göremedim.
from Continental, um, the wheels are really nice John Deere.
Bahsedilmedi. Bu da John Deere yetmiş sekiz on eski bir traktör modeli başlangıçta verilecek yine.
Also
Bunun sesleri falan işte hani vites geçişleri şimdi düz vites olduğu için bayağı bir övüldü.
white, white uh,
Bu akşam tanıtılacak. Yani biraz diğer videoda göstermiş yani sesleri falan.
pretty
Güzeldi.
also a new track, everything new.
Ama biz oynamadıkça anlayamayız. İşte o ağırlığa göre, yüklediğiniz tonaja göre vitesin farklı olması, yani farklı davranması arabanın.
Uh, yeah, from John Deere uh, was built and yeah,
Bunlar başka meseleler. Bunlar güzel şeyler aslında. Güzel bir başlangıç. Önemli özellikler.
I also see in the front that's a new.
Bu da önde de bir yine yeni bir ağırlık markası varmış.
Yeah, that's yeah, uh, we got some uh, Tenwinkel uh, weight.
Ama herkes kullanabiliyor o markayı şey olarak hani modeli.
So
Ya uzaktan baktığınızda böyle büyük ekranda ya da böyle işte şey yaptığınızda arazi güzel görünüyor.
has
Daha canlı görünüyor.
shifting gear. Just playing on automatic yeah.
Bunları göstermiş çalışıyor işte burada da.
Too complex to. <laughs> But you can see that's automatically favorite features. Quite yeah.
Burada mesela çiftliğe geliyorlar.
Um, I got here a farm.
Hatta çiftliğin içinden yapay zeka N P C'ler falan geçiyor.
Some some bits.
Şimdi buraya geldi.
Yeah, hope that looks quite nice.
Şurada ne var?
Um, We got stuck on our little
Bir silo var. İnek ahırları lisanslı zaten artık ama siloyu da lisanslı yapmışlar.
pretty long.
Polonyalı bir markayla anlaşmışlar.
<laughs> Pretty hard. Yeah.
Union diye bir markanın siloları lisanslı olacak oyunda.
Farm silos. Yeah, Mm-hmm. So Polish uh, is producing such silos.
Yani şu Unia diye bir markanın siloları lisanslı oluyor.
We got yeah them
Zaten işte ilaç torbaları da tohumlar da bunlar da başlamıştı.
yeah, we have a different range.
Ee, güzel bir olay. Burada dökecek bunları. Burada neyi gösterecek bize? Burada güzel bir olay var. Şimdi burada silindir var ya.
Don't really have.
Bak kapattı, tekrar açacak burada.
But that's the thing. Unloading without any.
Bu silindir, hidrolik silindiri gerçekçi yapmışlar.
You can also see the um, animation here of the mm-hmm.
Animasyon değiştirmişler. Kat kat böyle olur ya içine girer.
the past games.
Onu daha doğru yapmışlar yeni oyunda.
So, so this hydraulic has uh, that are
Bunlar aslında güzel ayrıntılar. Bu levhalar da hani trafik levhaları, aracın üzerindeki trafik levhaları, plakalar da mesela artık var F S yirmi daha doğru bir şekilde yapılıyor.
yeah past the um, at the same time.
E bunlar işte gerçekçi adımlar.
This cylinder is and it's locking into
Bu da iyi olmuş. Yani bu farklı römorklara, damperli römorklara bakarsak değişir tabi. İkinci videoda bize yine kültivatörle burada bazı şeyleri gösteriyorlar.
show the yeah.
Şimdi case zaten görüyorsunuz.
Uh, screenshots uh,
Kültivatör de case aslında. Araziyi görüyorsunuz bu arada. Burada hasat edilmiş. Şimdi burada sürecek tarlayı.
um, also with
E, bunu açıyor falan. Yeni bir traktör.
yeah, the um, Claas D L C that the uh, disc harrow.
Yeni model bir traktör. iki bin yirmi model bir traktör bunlar. Paletleri görüyorsunuz. Ya daha doğrusu konsoldaki şeye basıp yine otomatik bağlama var işte.
So uh, also new disc harrow from uh, Case.
Yine modla mı olacak aslında bunu tanıtmışlardı.
It's like the first time we, we got from
Şimdi burada açacak. Bak lastik izini görüyorsun. Daha böyle belirgin bir şekilde lastik izi var böyle arazilerde.
Yeah.
Hani en azından değil mi? Bunlar ezilebilecek şeyler. Hani lastik geç, geçtiğiniz üzerinde tarladayken bu asas sonrası kalan bu parçacıkları ezebilecek seviyede olmuş.
It starts Yeah, so sometimes and to Yeah.
Güzel olmuş.
And have it
Parallax'la beraber biraz da üç D olarak görünüyor ama işte böyle bir yerde zaten böyle görünür yani.
followed it and one type
Çok farklı bir şeye giremeyiz. Ha, şimdi burada da mesela neyi görüyoruz? Şimdi bak gerçekçi bir şey olmuş. Çünkü ya burada bir şey var değil mi? Bir kalmış, saman kalmış. Sen tarlayı sürüyorsun ama toprakla karışması gerekiyor. Bunu yapmışlar. Şimdi oyun karşımızda olsa daha net göreceğiz buradaki toprağı. Köpürtülmüş olarak, yani üç D olarak böyle yükseltilmiş olarak. Bu kültivatörden çıkan efektleri de işte partikül efektlerini de iyileştirmişler, değiştirmişler.
Types of
E, Valla yani böyle hani o toprak tabii çıkacak, öyle kalmayacak orada üç D olarak ya. Öyle bir şey mümkün değil şu an işte. Ama en azından bunları yapmaları güzel. Ama şöyle bir durum var. Şimdi böyle bu normal kültivatörle biçiyorsunuz ama Disc Arrow'dan falan bahsettiler. Farklı şey, dip kazandan falan bahsediliyor ya bir de. Dip kazan da gelmiş şeyde. Dip patlatan ya da işte artık neyse. Bunlarla da tarlayı sürdüğümüzde farklı bir olay olacak tarlada. Yani bu tarladaki, arazideki zemin dokuları zaten değişiyor ya, iyileştiriliyor ya. Ve Parallax'la beraber daha doğru duruyor ya. İşte bu değişim falan da var hani orada bak efekt olarak. Araya samanlar falan karışıyor. Bunlar gerçekte olduğu gibi daha doğru olacak F S yirmi ikide. Öyle diyelim.
Um, uh, let the weeds grow Always got a balance. Improve um, after
Bu hoş olmuş. Bu iyi bence. Yani bu bitkiler, mahsuller, bu ekinler, bunların mevsime göre farklı görünmesi, farklı bir ışıkta farklı görünmesi, renk paletinin daha gerçekçi olması benim hoşuma gidiyor açıkçası.
as well, and um, ground. Okay, so let's to nice vehicle.
Bu Kaweco şey tankı zaten Claas makinesi bulamaç tankı bu.
Yes. Seen this one on a or two.
Hatta bunu bak şu şekilde dolduruyorsun. Çünkü Rudolf Hermann diye bir markanın inek ahırları geliyor lisans olarak.
Therion, uh, Therion track.
Zaten bunu daha önce şeyde görmüştüm.
Yes, I think this is baby. You
Bu e-spor tarafında, çünkü onların takımı olacak burada F S'de.
Yes.
Ahır da güzel baya, yani böyle kapılar falan animasyonu zaten artık o imkanlar var oyunda. F S yirmi ikide kapılar animasyon olabiliyor.
Also
Bundan falan bahsediyor. Hatta bulamaçın uygulaması falan da tarlada değişmiş durumda.
this works as well. So we
Burada etrafında falan dolaşıyor.
can see
İnekler bak yem, yeme doğru koşturuyorlar. Animasyon falan iyileştirmiş.
like animal
Biraz daha işte yani canlı bir hale getirmiş inekler. Güzel olmuş.
special thing. Mm-hmm. Um,
Ama günün sonunda aynı tabii süreç, yani farklı bir şey göremiyorsun. İnekle ilgili
so um, yeah,
mandıra var aslında oyunda. Mandıraya taze sütü götürürseniz üretim zincirinde mandıradan tereyağı alabiliyorsunuz.
um, and uh,
Normal süt üretebiliyorsunuz mandırada.
side pretty
Ama şu an onları göremiyoruz. Yani üretim zincirini yine tanıtmaya devam edecekler şu an.
um,
Bu aşamada bu kadar.
all You can have a look inside. Close this door if you want.
Mm-hmm.
Tamam, kapıyı açıyor, açıyor falan. Yani böyle gidebiliyor bu zaten ondan sonra. Ee, buraya geldiğinde şimdi açacak makineyi. Burada bulamaç tankını, hani sıvı gübreyi bırakıyor.
Uh, The, the pretext isn't the <laughs> Very slightly.
Fark olarak hani görüyorsunuz değişmiş işte bir şeyler.
Yeah, it's a little bit darker.
E, lastik izleri falan da fark ediliyor ama nasıl diyeyim, bu normal araziye uyguladı.
Yeah, to to
Bak hani sıvı gübrenin uygulanışı bile değişmiş sanki değil mi o araziye?
and yeah,
Bak saman parçacıklarla kalıyor ve üstüne o sıvı gübrenin o rengi geliyor. Katı gübreyi de attığımızda daha farklı olacak muhtemelen. O katı gübrenin mesela atışını ben severdim. Püskürtüşünü falan. Şimdi yeni herhalde görsel efektle beraber daha güzel olacak o ya.
Fall dead and, and give it.
Toprağa uygulanışı da güzel olur muhtemelen.
All right. We to get the so normally
O karışımı görüyorsun yani farklı nasıl diyeyim kaplama dokular arasındaki o karışım güzel olmuş bence.
bring out the double um, then space um yeah uh, thing earlier, but if it does not work,
Hatta buradaki tüketimi de farklı bir şekilde yapmışlar. İki kere tıklayınca sanırım daha çok tüketiyor yoksa daha az tüketiyor. Öyle bir durum var sanırım. Metrekareye düşen şeye bakarsak yani dekar başına ya da hani bunun modları var diye sanırım öyle bir şeyden bahsetti şu an, yanlış söylemeyeyim. Üretim zincirine gelirsek burada yine programcı Marius var. Bize gösteriyor nasıl olduğunu. Şöyle başta şimdi tahıl değirmeni gelmişler burada bunlar. Buğdayı satacaklar ama buğdayı una dönüştürüyorlar. Çünkü orada bir işleme tesisi var. Buğday işleme tesisi, yani un fabrikası diyelim.
And sell get money for it directly.
Sadece satmıyorsunuz bu arada.
Now you
O unu da çevirmek için, una çevirmek için de işleme sokabiliyorsunuz. Şimdi geliyor burada boşaltıyor, geçelim onu.
We also
Sonra arka tarafa geliyor herhalde.
see now
Burada bir simgeyi görüyorsunuz.
you have
Oraya geldiğinizde bak burada sağ tarafta beyaz un, buğday unu falan var.
now
Beyaz nereden çıktı ya?
as.
Burada miktarını falan söylüyor. Buğdayın ve işlenen unun da miktarını söylüyor sağ tarafta. Tamam, geçelim. Sonra menüyü açıyor burada, görüyorsunuz bak biriken buğdayları. Yulaftan da sorgumdan da yapabilirsiniz. Depolanan miktarı da görüyorsunuz burada. Yani buğdaydan direkt un oluşturabilirsiniz ya da sorgumdan. Bunları ne yapacaksınız? Unu fırına götüreceksiniz. Oradan da ekmek oluşturacaksınız. Şimdi bir sonraki aşamada oraya gelecek ama ben şunu göstermek istiyorum. Üretim zincirinde zaten daha önce tanıtıldı. Hani videoyu siz de izleyebilirsiniz ama ben size zaten yazısını da yazdım. Daha farklı bir yazı da vardı nasıl çalıştığına dair. Sadece bunlar yok yani. Yani yağ fabrikası var. Ağaçlar için mesela aslında marangoz da var sanırım ama tam söylemediler. Yani marangoz var da tahtaları orada üreteceksiniz normal ağaç kütüklerinden. Marangozdan sonra da sanırım mobilya fabrikasına gö- götürüp hani o tahtaları dönüştüreceksiniz. Bir şeyler de vardı galiba böyle. Tam net söylemeyeyim. Şimdi buradaki ekranda direkt çalışma sistemi, yani global kampanya nasılsa burada da aynısı aslında. Sağda biriken materyalleri görüyorsunuz. Yani gelen materyalleri, giren malzemeleri görüyorsunuz. Depolama yeri burası. Aslında sanırım şöyle bir durum da var. Bu depolama olayı biraz karışık burada. Yani herhalde bunun takibini yapacağız. Çıkan malı görüyorsunuz satış için. Burada dakika başına bir euro masrafı varmış bu üretimin. Dakika başına da yüz elli tane üretebiliyormuş undan. Palet olarak zaten dışarı çıkıyor bu. İsterseniz paletle siz sevk etmezseniz nakliye otomatik olarak olur. Onun, onun parası gelir tabii, kesilir senden. E, nereye satarsın bunları? Fırına satarsın, süpermarket satarsın ya da pazarlara falan satarsın. Farklı ürünler farklı yerlere satılır tabii ki de. Bu olay güzel ama pastaya geldiğinizde, yani şöyle bir pastaya geldiğinizde bunu üretmek için bayağı bir uğraşıyorsunuz. Karmaşık bir işlem. iki tane un, iki şeker, iki tane taze süt, iki yumurta, iki tane tereyağı. Mesela tereyağını zaten mandıradan üreteceksiniz. Sütle satıp oraya.
E, çilek. Çilek nereden geliyor mesela şu an şimdi buraya? Yani seralar geri mi geliyor? Seralar gelmesi gerekiyor ki üretim zincirinin anlamı olsun. Çünkü mantığı yok şu an. Yani domates, biber, salatalık, çilek, meyve, sebze ürünlerinin seralarda şu an üretilmesi gerekiyor bu üretim zinciriyle beraber ama şu an herhalde o büyük bir özellik olacak sanırım. Bu akşam buna fırın yerleşim alanı tanıtacaklar. Yani bu binalı yerleşim alanı tanıtacaklar akşam. Bu akşam hem sesler tanıtılacak hem de bu olaylar ama hani seracılık başka bir olay. Umarım vardır ya. Umarım gerçekten güzel bir şekilde yapılmıştır ya. Yedirilmiştir yani. Yoksa mantığı olmaz gerçekten. Biz çileği nereden bulacağız abi? <laughs> Hani hazır almanın anlamı yok. Yani üretelim onu da. Onun da bir ayrı bir sirkülasyonu olsun. Bir ekosistemi olsun, orada bir şeyler dönsün. Çünkü çok fazla bir iş dönüyor şu an burada üretim zincirinde. Çok önemli bir özellik haline getirmişler. Şimdi pasta oluşturmak için bunlar gerekiyor. Pastayı oluşturursun. Böyle yaptığın dört tane pasta çıkıyor ve yirmi litrelik bir pasta varmış şu an. Mesela depolanıyor şu an. Üretiliyor yani. Bu ekmek de üretiliyor falan. Aynı anda herhalde değil mi? Hani bak iki tane işlem var burada. Hatta birden fazla da kurabilirsiniz yani bu tesislerden. Öyle bir iş de var ama bunun takibi falan yani zor olabilir, takibi falan işletmesi. Multiplayer tarafında bunları da şöyle yap diyorlar. Yani multiplayer'de ben şimdi diyelim ki yapacağım bu işi. Ya da birisi fırıncı olacak haritada, sunucuda. Ona ne isteyeceksin? Yani sende çıkan yumurtayı mesela onu satabilirsin parayla. Senden alabilir anında. Tereyağını alabilir, sütü alabilir ya da işte çilek alabilir senden, un alabilir ya da sendeki buğday alır, una dönüştürür kendisi. Böyle işlemler var yani aslında satış ticaret olayı var multiplayer'da. Bu üretim zinciriyle daha da güzel olacak. Global kampanyada bunu yapabiliyorlar. Pastada böyle oluyor. Bu zaten fırın. Görüyorsunuz. Hani bunlar değişir tabii farklı haritada. Şu an bizim gördüğümüz her şey Amerikan haritasında. Avrupa haritası daha da farklı olacaktır. Ama nasıl olacak göreceğiz. İtalya mı Fransa mı ben bekliyorum. Yani Fransa, İtalya bir şey olsun abi. Zeytin, üzüm bir şey girelim yani o taraflara, böyle biraz daha güzel bir harita olsun ya. Amerikan haritası fazla düz ve şey serbest bir harita yapılmış. Her şeyi değiştirebilirsiniz mesela haritada peyzajla beraber ondan. Başka bir olay yok açıkçası yani Farming Simulator yirmi iki böyle. Çok uzatmayalım. Video açıklamasında bağlantılar, haberler var. Şimdi bu akşam sesler tanıtılır. Onu yarın akşam, yarın yazarım ben, paylaşırım, ona göre çekeriz videosunu. Yani bu hayvancılıktır, değişik değişik olaylar, tanıtılacak şeyler var. Bitmedi ama oyun bu. Oyun bu. Zaten onlar da bunu yayında söylüyorlar. Yani saklamıyorlar hiçbir şeyi. Her şey şeffaf. Multi-angle zaten hani ne diyorlardı işte, performans optimizasyonu olmadığı için, aslında engellediği için bazı şeyleri getiremiyorlar yani özetle. Bellek tüketiminden dolayı bellek tüketimini na-, nasıl yapacak? Yani bir sürü şey dönüyor oyunda. Üretim zinciri zaten gelmiş sunucuda falan. Bir sürü olay dönüyor. Bunu nasıl optimize edecek? Nasıl işleyecek? Karışacak mesela bence bunlar bir yerden sonra. Umarım iyi olur optimizasyonu. Very Games'teki sunucular nasıl dayanacak? Onlar güçlendirilecek muhtemelen. Böyle yanları var oyunun. Ama o özetle budur. Ben çok uzatmayayım. Gördüğünüz zaten oyunu, siz de izleyebilirsiniz videoları ve devam edecek bu olay. Gamescom'da zaten tanıtım videosu gelir herhalde artık tam olarak. Ve blog yazı zaten haftalık olarak iki haftada bir falan devam eder Kasım'a kadar. Daha var.
Gördüğümüz şeyler zaten gelişme aşamasında, zaten bunlar feedback aslında alınması için paylaşılıyor şu an. Ama bu gördüğünüz olayların hepsi ana özellik, en büyük yenilikler, en büyük özellikler. Diğerleri uf- ufak tefek şeyler. Onları oynarken de fark ederiz. Fark etmeyebiliriz. Bunlar bize kalmış, oyuncuya kalmış şeyler ama kanımız ısınıyor oyuna giderek. Sonuçta bir oyun var. Bunu da oynuyor insanlar. Değişik bir şey de isterdik ama maalesef bu oyunun olayı bu. Başka bir oyun gelse tamam deriz. Bu oyun böyle. Görüşmek üzere bir sonraki videoda, hoşça kalın.